Evet arkadaşlar, Alper'le beraber bir seyahate çıktık. Ayaş'a, oradan da Beypazarı'na gideceğiz bugün. Pek motor tecrübemiz yok ikimizin de. Benim yaklaşık 1000 kilometrelik bir motor tecrübem var. Motorumuz da yeni. Regal Raptor DD150. Eryaman'dan çıkıp Ayaş'a uğrayacağız. Orada bir yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da Beypazarı'na gitmeyi düşünüyoruz. Vaktimiz kalırsa. Bu arada da bir yol videosu hazırlamış olacağız. Biraz motordan bahsedelim. Motorumuz Regal Raptor DD150 150 cc'lik motor. Bize bütün plaka, ruhsat, işte birkaç aksesuarla beraber 7500 liraya mal oldu. Tabi sıfır motor maliyeti bu. Şu anda yaklaşık 1000 kilometrede başlangıç motor olarak aldık. Ama egzoz sesi birazcık zayıf. Egzozun sesini artırmak için ustamıza getirdik. O da bize basit bir çözüm olarak egzoza birkaç delik açacak sesin artması için. Onun dışında eğer ses istiyorsak egzozu komple değiştirmemiz veya egzozun işlem görmesi gerekiyor. Şu anda vaktimiz yok. Açacağımız bu egzoza yaptıracağımız delikle de durumu göreceğiz. Seste bir artış olacak mı? Belki diğer arkadaşlara da faydası olur.
Biraz daha arttı ya. Çok gelmiyor.
Video izledim, diyor ki işte virajlarda apex'e bakacaksın, giriş noktası çıkış noktası falan. Tabi bu motorla o işler zor. Yani altın elbiseli adam 50 bin liralık motor alıp apex belirlersin yani. Bir de Çin malını incele, test sürüşü falan yap. Yani onu da görmek istiyoruz. Bu kadar on binlerce Çin malı motor kullanan motor sever var. Şimdi burada lastik yok, fren yok, tork yok, yol tutuş, her şey sıkıntı. Bu motorla o yatışlar zor. O atışlar kolay, bu yatışlar zor.
Evet, şoför değişti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz de yeni motorcular olarak motosiklet camiasına ufak bir giriş yaptık. Keyifli bir olay, güzel bir olay, zevkli bir olay. Tabi yeniyiz de heyecan da var biraz. Sürmek her zaman daha keyifli. Artçıyken arkada biraz eziyet olabiliyor uzun süre gittiğinizde.
Yani 150 cc bir motora göre de iki kişi, ben biraz ağırım tabii ki. Bir 90 kiloluk bir ağırlığım var. Arkadan tabii tacize de uğra. <laughs> Artçınız sağlam olması lazım. Tacize uğrarsanız sıkıntı var. Yani gidiyoruz, bir problem yok, bir sıkıntı yok. Motoru ilk aldığımızda iki kere yolda kaldım ben. 0 kilometreden başladım. İlk 400 kilometrede iki kere yolda kaldım. Bu çok can sıkıcı oldu. Bunun sebebi de birincisi benzin hortumu biraz bükülmüş sıcaktan dolayı. Yazın bindiğimiz için. Bir kaldık orada. Tabii bunlar hepsi tecrübe oluyor. Yolda kalıyorsunuz. Servisi aradık. Anlattılar. Çekici çağırma gereği duymadım. Kendim tamir ettim. Boruyu kestim biraz daha. İkinci kez de şase yapmış. Zaten motorun elektrik aksamı yok. Olan da ince bir kablo var. O kablodan dolayı, yani inceliğinden ya da kalitesizliğinden dolayı yırtılmış mı, demire mi değmiş, ne olduysa artık. Oradan bir şase yapmasından dolayı sigorta attı. Sigorta değiştirmeyi de öylelikle öğrenmiş olduk. Değiştirdik, bir daha attı. Bu sefer çekici çağırmak zorunda kaldık. Çekiciyle servise götürdük, tamir ettiler. O günden beri de yolda kalma gibi bir sorunumuz olmadı. Evet, çevirmeye girdik şu anda.
Geçen de durdurdun. Gidelim mi?
Fazla basma da boğulma. Bir de çıkıyorsun değil mi?
Bir de ya güzel güzel. 150 cc'den beklenmeyecek performans ya.
Hadi hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi bakalım. Artçı niyeti bozdu. Artçı art niyetli arkadaşlar. Arkadan bana bir sarılışı var. Zannedersin sevgilim yani. Motordan koku mu geliyor ya?
Biraz yanık kokusu geldi.
Yanık kokusu geldi ya. <laughs> Motordan hafif bir yanık kokusu geldi ama arkadaşlar sıkıntı yok. Şu aynaya bakma huyumuzdan da vazgeçersek olacak. Şimdi iki tane motor tecrübesi hiç olmayan ama motor sevdalısı arkadaşız biz. Alper benim yeğenim sayılır. Onunla ilk seyahatimiz. Hatta ilk defa artçı varken motor kullanıyoruz yani. Ayaş'a oradan da Beypazarı'na gidelim dedik. Dönüş saati çok gecikeceği için Beypazarı'nı haftaya bıraktık. Bu hafta Beypazarı'na gitmeyeceğiz. Şimdi hep tabii herkes kendi kullanacağı en iyi motor almak ister. Ama Çin malları ile ilgili birçok ön yargı var. Bu ön yargılar haklı. Yani kendinizi güvenli hissetmiyorsunuz, motor size güven vermiyor falan. Yani bunlara diyecek bir şey yok ama kimse de yani çok parası olduğu için bu motorlara binmiyor. Bu fiyata bu motor gayet iyi. Yani iki kişi çok güzel keyif alarak Ayaş'a kadar geldik. Hatta bu motorun karşılaşabileceği en sert yokuşta 150-160 kilo toplam ağırlığı olan iki kişiyi hiç sıkıntı yapmadan yolda tuttu. Ha biraz koku geldi. Yani motordan koku gelmedi dersem <laughs> yalan olur. Eğer bir Regal Raptor alırsanız, tabi bu 150 için konuşuyorum. Herhalde 250'si 350'si onlarda da böyledir. Paranız varsa önce bir lastik alın. Gerçekten lastikler sürerken bile insanın moralini bozuyor.